Merhaba arkadaşlar, biz Unturned Roleplay'de dilenci olduk arkadaşlar. Arkadaşlar videoya geçmeden önce videoma like atmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Serverin IP portunu açıklamada bulabilirsiniz. Siz de gelip burada oynayabilirsiniz. Arkadaşlar 100 abone olacağımıza inanıyorum, yani ben 100 abone 93'e yükseldik, size gerçekten teşekkür ediyorum. Bu arada serverin ismini şöyle göstereyim ben. Bir tane MR'miz varmış. Dark Roleplay. Dilenci olduk arkadaşlar. Şimdi dileneceğiz. Şimdik başlayalım. Abim bilir abi. Abi bacaklarım ağrıyor abi. Beyler 5 dakika bekleyin. Geri geldim beyler. Allah rızası için 1 lira verin abi. Üstüm başım yok. Vay be. Askerler ne acımız. Durun abi. Üstüm başım yok. 1 lira. 1 lira ver. 1 lira verin abi. 1 lira. 1 lira verin abi. 1 lira verin. 1 lira ver abi. Allah senden razı olsun abim. 1 lira veren yok mu 1 lira? <laughs> Adamdan 1 lira istedi, adam bize 100 lira verdi. Oh my god. Adam bize ilk seferde zengin etti lan. Asker beyler durun asker. Asker abi. Abi 1 lira verme abi. Abi 1 lira ver abi. Beyler bunlar rol tabii ki de. Yoksa gerçekte dilenmek kötü bir şey. 1 lira var mı abi, 1 lira? Abi 1 lira var mı? Bacaklarım ağrıyor abi. Asker abi, asker abi 1 lira var mı abi? Lütfen abi. Abi. Vay sıkıyor be, vay şerefsiz. Ah. Abi. Neden abi? Abi neden? Neden abi? Ya bu abim git tutuklayacağım başka birisini bilmiyor mu? Git bak şurada bir sürü adam dolu ya. Ya git hocam, ayıptır günahtır ama Allah diye bir şey var, tövbe ya. <laughs> Allah diye bir şey. 1 lira ver. 1 lira verin, 1 lira abi. Abi fakirim diyorum, fakir. Alperen abi 1 lira ver. 1 lira ver. Özel SWAT'lar. Kimse de para vermiyor be. Vay be. Bu kadar mı acımasız?
Arabaya bir el atarsam ama araba uçar. Abim, abi dur. Abi durun abi. Abi dur abi. 1 lira abi, 1 lira. Gitmeyin. Herkes, hiç kimse acımıyor. Herkes dövüyor beni abi. Vay be. Buranın SWAT'ları çok sert ya. Ben böyle nasıl para kazanacağım? Selamun aleyküm. Lan. Şimdik. Durun SWAT dur. Dur abi. Abi para ver. Kimse acımıyor abi. Kimse acımıyor. Herkes bizi dövüyor. Mia abi, Mia abi. Herkes bizi dövüyor abi. 5 lira para ver abi. 1 lira, 1 lira. Yemek ver abi, bari yemek ver. Yok mu kalbi yumuşak olan? Kimse mi acımıyor? Allah sizin belanızı. <laughs> Allah sizin. Para ver abi. Fakirim ol. Nasıl bir ismin var lan senin? Abi bak bak. Abi fakirim abi. Yardım et. Abi. Abi yardım et abi. Üstüm bile yok abi, üstüm bile yok. Abi üstüm bile yok. Çok fakirim, para ver abi biraz. Bu ne demek, açıklayabilir misin yani? Ben anlayamadım. Admin. Ay admin dedim. Dur. Biraz para ver. Çok açım. Çok açım. Benzinci bey, benzinci abiler. Ah. Sağ ol abi. Allah bereket versin. Allah bereket <laughs> versin. <laughs> Hadi bay bay. <laughs> Dur lan. Uyuma zamanı artık. Oğlum benim yatağım bura lan.
Bura neredir Allah'ın seviyorsan? Aa, Batuhan TR. Oğlum her bölümde de bir tane eşim çıkmak zorunda mı benim ya? Dur asker abi dur. Yardım edin abi. Çok fakirim. Videodur. <laughs> Videodur diyelim de gelsin. Abi. Allah. Dur. Dur sen zenginsin, gel buraya. Gel koçum sen zenginsin. Çok az para verin abi. Ne dedin lan sen? Babaya mı dedin? Almış abi para ver. Çok açım abi. Sağ ol abi. Sizde yok mu? 1 lira abi, 1 lira, 1 lira, 1 lira, 1 lira. 1 lira abi. Hastayım abi, 1 lira verin ya. Oğlum var ya, bu serverdeki herkes çok taş kaplıymış ha. Herkes öldürmek peşinde. Allahu Ekber. Ciddiden. Herkes öldürmek peşinde. Ne diyeyim ben bu serverdekilere yani. Yatalım beyler, saklanalım bir yere artık. Sabah olana kadar. Oğlum buraya saklanalım mı? Gözükmüyor tam. Burası boş aslında bak. Ben buraya geçmeyi biliyordum. Bekle beyler, ben buraya geçmeyi biliyordum. Ah. Her neyse uyuyalım. Oh uyuyalım artık, biz de ne yapalım. Of çok pis bir şey atmışlar, kokuyor. Böyle yatalım. Ya. Oh be uyandım. Oh. Oh çok güzel bir sabah, esneyim bari. Of. Üf, korkmuşum yine ya. Baralayın da yanında. Şimdi biraz zenginim. Bir tane silah almam lazım. Silahçı var mı silahçı? Bakalım. Silahçı var mı hiç? Oh my god, ne oluyor lan? PvP falan açık değil kardeşim. 1 lira verin abi. 1 lira. 1 lira, 1 lira, 1 lira. Fakirim. Abi ne zaman? Abi ayıp ediyorsun ama bak. Abi polisler geliyor bak, dediğini görürsen vallahi en az 15 yıl yatarsın.
Kaç kaç, polisler geliyor, kaç hadi kaç, polisler geliyor, vallahi yatarsın abi. Abi bana vuruyor. Albay bana vuruyor abi. Abi albay beni dövüyor. Canımı yakıyor albay. <laughs> Kapak katlan. Abi albay beni dövüyor, silahında beni vurdu. Elindeki silahla. Efendim. Albay beni vuruyor. Siz nasıl bir devletsiniz? Sizin gibi devlet olmaz olsun. Bak nasıl bana vurdu. Bana vurdu. Albay bana akşam albay bana sıktı silah, elindeki silahla. Albay Aa! Albay oğlum bak yine vurdu. Albay vuruyor ya. Benim bu suçum yok abi. Abi bak. Ya hocam albayın suçu var ya. Akşam bana vurdu vurdu. Hatta şuraya saklandım, görmedi beni. Allah, hepsi onun suçu ya. Abi sokaktan sokağa geçen beni dövüyor. Sen nasıl bir şeysin biliyor musun? <laughs> Lan. Abi bir suçum yok. Beyler bakın. <laughs> Abi bak sana bir şey. Yalnız sana bir şey söyleyeceğim bak. Bunda uyuşturucu falan var bak. Kaçak bu abi. Abi bana bir şey demiyordu ama bak bunda kafayı buluyor bu. Abi silahları orijinal ama kafayı buluyor bak. Söyleyeyim bak. Tutuklayın onu bence. Bak hadi lan filan diyor hocam. Ben size diyeyim bak. Aa vurdu. Vurdu. <laughs> Bizim suçumuz lan. Bizim suçumuz mu lan fakir doğmak? Allah Allah. Biz de isteseydik zengin doğardık. İşimiz yok, gücümüz yok. Asker abiler size de yakışmadı yani bak. Darıldım ben size. Adam o kadar şey yapıyor, geliyorsunuz beni tutuyorsunuz yani. Allah Allah ya. Adam geliyor bana vuruyor, siz diyorsunuz ki ellerini kaldır. Yapmayın böyle ya.
Yeni beyler söyleyeyim bak. Dilenmek daha çok para getirir. Ya nereye getiriyorsunuz abi? Bura kaç yer? Beyler videoyu şey yapmayı unutmuşum. 2 saattir bununla kavga ediyorduk. Ben de kaydediliyor sandım. Tövbe yarabbim. Biraz fail oldu. 2 saattir ben sanıyorum. Şundan para istedim, verdi işte 100 lira. Bundan da. Tutuklayın. Tutukla. Ben 15 yaşımdan beri böyle bir şey görmedim. Tutukla onu. <laughs> Daliloy, daliloy, lay loy loy. Lan ben ne yaptım? Kardeşim o... Bak kardeşim o beni dövüyor, siz beni tutukluyorsunuz ya. Bana neydi, tutukla onu. Kardeşim bak o bana vuruyor. Onu tutuklamanız yerine beni tutukluyorsunuz. Siz nasıl bir sıfatsınız? Adam benim kafama tekme attı. Ne diyorsun? Ağzım burnum kanıyor. Git lan. Aa! Abi beni bırak. Oğlum bak. Fakir olmam benim suçum değil.
Beni o tutuklamış. Arabadaki beni açacakmışsın. Arkadaşın söylüyor. İyi, kolay gelsin. Hayır. Dilencilik. Ağabey bir dur ağabey. Ağabey beni de al ağabey. Çok fakirim ya da 100 lira beni şehre bırak ya da. Abi lütfen, çok fakirim, beni şehre bırak. Burada hiçbir şey olmuyor. Dur abi. Hayır. Tövbe bismillah. Arabanı alsan. Abi arabanı alsan sanki vuracağız ya. Gıcık oluyorum bazılarına şöyle. Bu dolarlarla ne yapacağız? Ev alalım bari. Kaç lira var? 100, 200, 300, 400, 500, 600, 700, 800, 900, 1000, 1100. Ev almak istiyorum. Ev almak istiyorum. Dilenci olan. Ciddiden ben dilenci olan ev almak istiyorum. Ev alacağım, ev. Ev. Ev alacağım ben. Kardeşim bende kaç lira var tahmin et. Şimdi kardeşim ben sana parayı verdim diyelim. Sen bana hangi evi vereceksin? Tamam da ben verdim diyelim. Sen bana nasıl evi vereceksin? Tamam da şimdi bak. Bu binadan mı? Bu binadan mı? En ucuz ev fiyatı 1500. Bekle. 100, 200, 300, 400, 500, 600, 700, 800, 900, 1000, 1100. Abi bende 1500 yok. 1000, 1100 var. 400 lira eksik.
İyi tamam, veriyorum parayı, bana evi ver. Şu an ilk defa emlakçıdan ev alıyorum he. Bak getirdim bak. Bak 1100 lira var bende, olur mu abi? Bir kıyak yap. Bak benim o kadar param yok. O kadar mı önemli ya? 400 lira lan. Oğlum kit sivilde veriyor mu lan parayı? Ya abi bir kıyak yapın ya. Benim o kadar param yetmez artık, vermezler. Alacaksın değil mi? Alacaksın değil mi? Ti orada dur lan. Gelmeyin tam, ti orada durun. Durun orada. Gelmeyin döverim. Bak görüyor musun? Daha fazlası var. Yemin et almayacağına ikiniz de yemin edin. Ver lan parayı. İyi tamam bak. Veriyorum, bana evi veriyorsunuz. Ama bana bak, başlangıcını oralardan verebilir misin? Başlangıcını oralardan. Şehirden ver, şehirden. Ya abi bir kıyak yapın. Benim de bu kadar var işte ya. Ya verin abi işte ya. Yapmayın. Ben de para o kadar bol değil. Abi dur bir. Abi 100 lira verir misin abi? Golden King. Abi 1 lira abi, 1 lira. Abi 1 lira ver abi, 1 lira, 1 lira. 1 lira ver abi. Fakirim abi, 1 lira ver. Beyler fakirim diyor, o kadar paramız var. Ver benim evimi. Evimi ver. Evin önüne gelelim, ben sana vereceğim orada. Evin önüne gelelim. Ya da gel ben sana burada vereyim ya. Orada kaparlar filan.
Beyler bütün maaşımızı verdik. Bindim bindim. Sen bin hadi yürü. Hayır, şehirden ver. İşte arka taraftan ver. Beyler o kadar parayla da. Şu evi bir alalım. Sonra da videoyu bitireceğim. İşte böyle dilene dilene sonunda bir ev aldık. Oğlum dilencilik çok kötü bir şey lan. Abi senin de araba sürme sıfır ya. Beyler yalnız dilene dilene bir hal olduk yani. Buralardan değil, Bodrum'la başlangıç yerlerinde. Oralardan demiştim. Başlangıç yerlerinden demiştim. Başlangıç. Hayır, başlangıç yerlerinden ver. Hayır ya, istemiyorum. Başlangıç yerinden istiyorum. Kardeşim bozduk ya ama paramı alırım. Çabuk sür. Ben süreyim istersen. Beyler, Ardası da arabayı ben sürelim diyorum da vermiyorlar. Neden? Çünkü arabayı çalacağım düşünüyor. Oysa ki şu an bana arabayı verseydi ben çalmayacaktım. Arkadaş şu an benim zaten videoda olduğumu bilmiyor. Videoya selam söylesene. Hay adam. Sen anlamıyorsun herhalde ya. Her neyse git ver hadi git ver. Yürü. Adam. Allah Allah. Ne yapıyor lan bu? Gelsene. Beyler görüyorsunuz. Mesela bak. Bunun gibi şerefsizler. Bak görüyorsun değil mi? Al şerefsiz. Her neyse paramız boşuna gitti. Zaten parayı verecektim de. Ben zaten admin'e söyleyeceğim. Neydi o? O şerefsiz. Görüyorsun paramızı aldı vermiyor. Haram zıkkım olsun para sana, tamam mı kardeşim? Her neyse videoyu beğenmeyi ve videoma abone değilsen şimdi video bitmeden sen beklemeden videoyu durdurup abone ol. Kırmızı beyaz abone ol tuşuna basmayı unutma. Tabi de espri olsun diye yaptım. Her neyse arkadaşlar bugünlük benden bu kadar. Videonun güzel olduğunu düşünüyorum.
Hoşçakalın.